Yolculuğa çıkan kardeşlerimiz bazen soruyorlar, biz seferdeyken otobüs durmazsa ne yapalım? Şimdi otobüs durup durmaması işi biraz detaylıdır. Buna hem bizim tedbirlerimizi almamız lazım. İşte yolculuğa çıkmadan abdestli olmamız lazım. E, yolculuk biraz uzun sürdü, sen koltukta uyudun. Uyudun fakat bir müddet sonra otobüs mola verdi. Fakat molada zaman dar, kısıtlı bir şekilde mola verilmiş. Sen bu arada abdest alacak olsan bu defa mola süresi, mola saati bitmiş olacak. Belki namazını yetiştiremeyeceksin. O yüzden böyle dik oturarak, yani namazın vakti azsa ve molada az bir sürede verilecekse bunu insan biraz tahmin edebilir. Kendini fazla yatırmamalı, koltuğunu yatırmamalı. Yani oturduğu yerde hafif, bizim burada tapı kılma derler, tapı kılarsa böyle o şekilde inşallah bir mahzuru olmaz. Bizim tabi başka türlü tedbirleri de almamız lazım. Bizler Müslümanlar olarak bu yolculuk esnasında, seyahat esnasında maalesef yüzde doksan dokuzu Müslüman bir ülke diyoruz. Türkiye'mize, ülkemize, memleketimize. Yüzde doksan dokuzu Müslümansa bu yüzde doksan dokuzunun kaçta kaçı acaba İslami şuurdadır? İslam'ın esaslarını, İslam'ın hükümlerini benimsemiştir, sindirmiştir. Adı Müslümandır ama ben Allah'a inanmıyorum diyor, ateistim diyor, deistim diyor, ehli bid'attır. Kaçı ehli sünnet, hak mezhep üzere yaşamaktadır memlekette? Yüzde ellisi desek, yüzde ellinin kaçta kaçı acaba namaz kılıyor? Yani bu memlekette ancak yüzde yirmi, yüzde otuz sağlam namaz kılıyorsa ancak o kadardır yani. Çünkü otobüste seyahat ettiğimiz zaman bakıyoruz ki otobüsün içerisinde kaç kişi namaz kılıyor? Bir defasında ben seyahat ederken şoför efendi dedim durun namaz kılacağım. Şoför tabi biraz inat etmek istiyor. İşte yolcular rahatsız olur, yolcular beklemez, yolcular kızar gibisinden. Neyse adamı sıkıştırdığın zaman, adamı durdurduğun zaman tabi kimse gidip teklif etmiyor. Kimse gidip şoföre demiyor ki biz namaz kılacağız, namazın vakti gelmiştir. Bir yerde mola verin, namazımızı kılalım. Böyle bir teklif yok. Böyle bir istek yok. E şoför de bakıyor kimsede istek yok. Kendisi de zaten oralı değil. Namaz niyazı yok. Basıyor gaza gidiyor. Ha bizim ısrarlarımızla, bizim tekliflerimizle mecbur kalıyor. Şoför otobüsü duruyor. Çünkü bunun evveliyatı da var. Yani siz bir firmadan bilet alırken o firmayla pazarlık yapacaksınız. O firmayı iyi araştıracaksınız. Bu firma mesela otobüs firması, otobüs şirketi namaz vakitlerinde mola veriyor mu? Molalarını namaz vakitlerine göre ayarlıyor mu? Yemek için, tuvalet için, başka ihtiyaçlar için duruluyor. Fakat namaza gelince durmak yok. Allah rahmet eylesin. Derviş hocamız, Urfa'nın eski emekli vaizlerinden rahmetlik. O vaazında şöyle bir çok hoşumuza giden bir söz söyledi. Yani çocuğun çişi gelir, durursun. Adamın kusması gelir, durursun. Yemek molası olur, durursun. Ama namaza gelince bu namaz niye çuvaldız olup senin gözüne batıyor şoför efendi?
Bu namaz niye çuvaldız olup senin gözüne batıyor? Her şeye durma var fakat namaza gelince durma yok. Yani her şey önemli, bir namaz önemsiz. Namazı o kadar basitlemişiz ki, o kadar önemsiz yapmışız ki, o kadar hayatımızdan çıkarmışız ki namazı kale almıyoruz. Olmuş veya olmamış. Bu şekilde otobüs firmalarıyla Müslümanlar eğer birlik olursa, Müslümanlar baskı yaparsa, çünkü adam buradan para kazanıyor senden. Otobüsün içerisinde yirmi otuz kişi, bir otobüste kırk elli kişi insan yolculuk yapıyor. Madem yüzde doksan dokuzu Müslümansa bu memleketin, en az kırk kırk beş kişinin oradan namaz kılması lazım. En az. yüzde ellisi Müslümansa yirmi yirmi beş kişinin namaz kılması lazım. Fakat bizden başka itiraz eden yok. Şoförü sıkıştıran yok. Neyse şoför duruyor, biz iniyoruz, bir bakıyoruz ki arkamızdan sekiz on tane adam indi namaz kılmaya. Acele acele koşturuyor sabah namazı vakti, şoför beş dakika sıkıştırdık, beş dakika bizim için durdu. İnsanlar hemen onlar da geldi. Ya şimdiye kadar siz neredeydiniz? Biz şoförle mücadele ederken, adamla dalaşırken siz neredeydiniz? Adam itiraz ediyor, durmak istemiyor. Herkes rahatına bakıyor. Şoför durunca onlar da hemen Müslümanlıkları teprendi, galayına geldiler. Namaza koşuyorlar. Ha bazen de bazıları şöyle şoföre dur dediğinde muavine namaz kılacağız dursun dediğinde yanındaki hemen müdahale ediyor. Yani hem herkes alim olmuş ya. Sonra kaza edersiniz. Kaza etmeyi senin gözünle mi görüyoruz? Durma imkanı olan bir şey için kaza etme durumu mevzu bahis olur mu? Eskiden hayvanlar üzerinde insanlar yolculuk yapardı. Yol çamur olursa, inilecek gibi değilse, uzun yola çıkmışsın. Öyle bir yerlerden geçiyorsun ki yollar çamur, inersen üstün başın bat, bat, batacaksın. Veya işte indiğin zaman hayvanla bir daha binemeyeceksin. Zorla hayvana binmişsin, kendini idare etmişsin. İndiğin zaman bir de o hayvanla sıkıntı çekeceksin. Serkeş hayvan, buna serkeş hayvan deniyor. Baş kaldırmış sana. O otobüste durmak istemeyen şoförler de o serkeş hayvan gibidirler. Ne zaman ki sen ısrar ettin ettin durmadıysa o zaman o serkeş hayvan hükmüne girer. Otobüsün içerisinde koltuğun üzerinde namazını kılabilirsin. Hani serkeş hayvana benzetecek olursa hayvandan inip binme zor olduğu zaman insan yolculuk esnasında hayvanı üzerinde namazını kılabilir. Ama herhangi bir sıkıntı yoksa, inip binme kolaysa bu kişinin hayvan üzerinde namaz kılması caiz değildir. Hayvandan inecek ve namazını o şekilde kılacaktır. Otobüste de eğer durma imkanı varsa, biz söylediğimizde, çünkü şoför serkeş olmaması lazım yani. Hayvan değil ki, insandır. Kardeşim dur ben namaz kılacağım. O da Müslümansa, gavur dahi olsa, Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa, ateist de olsa, yani bir insanın dinine saygı göstermek lazım. Benim ibadet vaktimdir, senin durman lazım. Ve ben binerken de firmayla anlaşmışım. Kardeşim otobüsleriniz namaz vakitlerinde duruyor mu? Molalarını ona göre ayarlıyor mu? Ve bilet alırken oradaki görevliler evet diyorlar. Bizim otobüslerimiz namaz vakitlerinde duruyorlar. Bizim işlerimiz buna müsaittir diyorlar. Sen o şekilde biletini alıyorsun. Fakat yolda şoför kendine ayrı bir işgüzarlık yapıyor. Ha, o zaman sen onu firmaya şikayet edeceksin veya şikayet edeceğini ona bildireceksin. Onu sıkıştırdığın zaman o mecburen durmak zorunda kalacak.
Biz bunları yapmıyoruz. Bu bütün bu imkanlarımızı kullanmıyoruz, seferber etmiyoruz. Ondan sonra lo bir şey olmaz, lo otur arabada kılarsın. Sonra kaza edersin. Arabada kıl veya sonra kaza et. Her şeyi de öğrenmişler ya, biliyorlar ya. Bir defasında ben Urfa'ya gelirken Ankara'dan mıydı, İstanbul'dan mıydı? Şimdi ezan okundu, okunacak, otobüs mola yerinden hareket ediyor. Şoföre dedim ki bir beş on dakika daha dursam, ben namazımı kılsam da sonra hareket etsek, beş on dakika kalmış namaz vaktine. Dedi yok bir şey olmaz dedi, biz Urfa'ya yetişiriz. E peki yetişirsek sıkıntı yok. Vakti olmadan memleketimize geliriz, memleketimizde namazımızı kılarız. Fakat ben tabi takip ediyorum yolda. Gözüm bir otobüsün şeysinde, kilometre ibresinde kaç kilometreden gidiyor. Bir gözüm dışarıda yoldaki levhalarda Urfa'ya kaç kilometre kalmış. Bu adam bu hızla gittiğine göre bu kadar kilometre kalmış. Bir de saate bakıyorum, ezana ne kadar var, kaç dakika kalmış. Bu adam vaktinde beni yetiştirecek mi, yetiştirmeyecek mi? İkide bir gözüm hep bunda. İbreyi takip ediyorum, yoldaki levhalardaki kilometreleri takip ediyorum, namaz saatinin kaç dakika kaldığına bakıyorum. Artık namaza on dakika kaldı ki ben baktım ki adamın kilometresi, gidiş hızı ve e, yoldaki levha daha Urfa'ya epey var. Urfa'ya yetişecek ve namaz vakti çıkacak. Dedim kardeşim artık burada dur. Ben namazımı kılacağım çünkü sen beni Urfa'ya yetiştiremeyeceksin. Adam mecburen orada durdu ve ben indim. Allah razı olsun, gene anlayış gösterdi. Muavini seccade getirdi bana. Yani yolun kenarında. O yolun kenarındaki düşük banket midir nedir o şarampola, hemen biraz belki ileride şarampol var. Orada hemen durduk yol kenarında seccadeyi verdi. Tabii muavin de eline çekicini aldı. Arabanın lastiklerini kontrol etti. Artık gerçekten mi kontrol etti yoksa içerideki müşteriler galayına gelmesin. Kardeşim niye durdun? Bir kişi için namaz, elli namazı için niye bizi durduruyorsun demesinler diye mi artık Allah bilir. O da öyle şekilde bir uygulama yaptı. İki rekat. İki rekat namazımızı kıldık elhamdülillah. Tekrar otobüsümüze bindik. Ha dört rekatı namazda da iki rekat oluyor zaten seferdeyken. Öğle namazını kılacak olsan iki rekat farzı. İkindiyi kılacak olsan iki rekat farzı. Yatsıyı kılacak olsan iki rekat farzı. Yani sadece bu iki rekat insanın kaç dakikasını alır? Biraz acele kılarsan bir dakikada dahi kılabilirsin o iki rekatı. Bir otobüs, o kadar insan bir dakika bekleyemiyorum yani. Abdestini işte önceden hazır edersen, namaz vakti yakın olduğu zamanlarda otobüste kendini ona göre ayarlarsan, uykunu ona göre ayarlayıp uyumazsan daha daha işini garantiye almış olursun. Yani biz şartları zorlamıyoruz, her şeyi akışına bırakıyoruz. Müslümanlar böyle gevşek olmuşuz. Hep millet bizim üstümüze tahakküm eder halde oldu. Ya olsun yani yolda geliyorsun, adama baktın durmuyor, kardeşim dur ben ineceğim. Eğer yol paran varsa, ikinci bir otobüse binme imkanı varsa, dağ başında desen, mesela dağ başında olursa, ondan sonra yanında çoluk çocuğun var, ondan sonra inersen yırtıcı hayvan olabilir, terörist olabilir, gece karanlığıdır, her şey olabilir. Böyle bir tehlike varsa tamam, inmene gerek yok. Ama cebinde paran var, gündüz gözünedir, Ondan sonra veya bir şehre yakınsın, kardeşim dur, dur ben ineceğim. Yani üç beş kuruşunuz gidecek diye namazınızı tehir edemezsiniz, etmemelisiniz. Aynı bu şekilde bu konuyla ilgili bir şey gene başıma geldi. Ankara'dan Mersin'e gidiyorum. Tarsus'a geldik. Otobüs Tarsus'ta durdu. Bir yere girdi. Birkaç tane yolcu indirdi bindirdi. Böyle küçük bir otogar gibi bir yer. Sordum, dedim namaz yeri var mı burada? Muavine falan. Muavin miydi, şoför müydü? O zaman hatırlamıyorum. Dedi yok, namaz yeri yok burada. Neyse ben gittim abdestimi aldım. Sabah, sabah namazı vaktiydi. Sabah vakti olmuş. E ben biliyorum şeye yetişsem kadar güneş doğacak. Hemen o durmayı fırsat bildim. Abdestimi aldım. Orada yazıhanede, büroda olanlara sordum namaz yeri var mı diye. Dediler var. Gittim baktım orada namaz yeri var. Hemen namazımı kıldım, sabah namazını. Çıktım baktım ki Allah versin otobüs gitmiş. Ha ne oldu? Eşyalar da tabii otobüste. Bekledim, biraz başka bir otobüs geldi. Bindim, yirmi lira ona verdim. Mersin'e ulaştım. Tabii gittim orada yazıhanede eşyalarımı başka yere götürmüşler. O biraz şikayetçi oldum. Durumu dava ettim falan ama netice aldık almadık onu bilemiyorum artık. Yani it itin kuyruğuna basar mı? Kimse kimsenin şeyden. Ama insan ne yapacak böyle bu gibi durum. Hatta ben yani düşündüm dedim bunları medyaya vereyim. Yani elinde imkan yok. O sırada es eskiden böyle şimdiki gibi kameralar yok. Çekersin bunları şikayet edersin işte medyada yayınlayasın. Böyle imkan olmadığı için o da o şekilde gitti. Yani gerekirse bu şekilde dahi yaparsınız. Yolda kalsan dağ başı, hem şimdi arabalar çok şey, namazınızı eda etmelisiniz. Namaz bırakılmaz. Bir sefer bir şey de başımıza geldi. Askere gidiyoruz benimle bir arkadaş. O da hoca arkadaş. Otobüste namaz vakti girdi. Fakat tabii o zaman herhalde bizim daha toyluğumuza geldi. Artık durduramadık mı, durmadılar mı? Teklif, onu, onu da tam hatırlamıyorum. Teklif ettik. İnat ettiler, durmadılar diye. Biz de askere gideceğiz. Gününde yetişmemiz lazım. Şimdi askeriz, yolu yordamı falan bilmiyoruz. Ne yaptık? Hemen muavinden su istedik. Muavin içecek sıra naylon pet sular var. Hemen getirdiler. Herimiz bir sudan, bir su yetti yani insanın bir abdest almasına. Orada ıslandı, karıyla ıslansın. Adam benim namazım için durmuyorsa onun otobüsü ıslanmış ne olacak? Abdestimizi aldık, o bana döktü, ben ona döktüm. Mecburen ne yaptık? Koltukta oturduğumuz yerde bir o sefer namazımızı kıldık yani. Diğer vakitte de insan yani biraz zorlamalı şartları. Madem, madem Müslümanız, madem otobüstekiler Müslüman, madem ben iniyorum arkamdan insanlar da iniyor beraber kılıyorlarsa niye hep beraber ayaklanmıyoruz? Niye hep beraber o şoförü durdurmuyoruz? Kardeşim namaz vakti. Niye bu insanların dinine bu otobüs firmaları, şirketler, hepsi değil tabii, tenzih ederim. Bazıları düşmanlar yani. Yemek için duruyorsun.
İhtiyaç için duruyorsun. Bunları namaz vaktine ayarlasan, insanlar namaz ihtiyaçları, o namaza ihtiyaç değil mi? Yemeden içmeden daha iyi ihtiyaçtır onlar. İnsanlar namazını kılar, abdestini alır, ondan sonra hareket eder. Ama şu anda elhamdülillah eskiye nazaran iyi yani. Ben son zamanlarda ne kadar yolculuk yaptımsa bu konuda sıkıntı çekmedim. Yani namaz vaktinde elhamdülillah insanlar mola veriyorlar. O sırada biz namazımızı kılıyoruz. Yani biraz bizden kaynaklanıyor. Biz işi çok gevşetiyoruz. Biz her şeyi hayfi ediyoruz. Sonra kaza ederiz diyoruz. Otobüsün içinde kılarız diyoruz. Bu şekilde namaza maalesef önem vermediğimizden onlar da bu şekilde bizim üzerimize tahakküm etmektedirler.